Şinasi Yüzbaşıoğlu ile evlenen Müge Anlı'dan herkesi şaşırtan bir hamle geldi. Hamile olduğu iddia edilen Anlı'dan resmi bir açıklama gelmese de sosyal medya hesabından yaptığı hareket kafaları karıştırdı. Bakın başarılı sunucu ne yaptı? Müge Anlı'dan kafa karıştıran hamle. dört ay önce evlenmişti. A T V ekranlarında yıllardır Müge Anlı ile Tatlı Sert programını sunan Müge Anlı, sezon finalinden önce evleneceğini canlı yayında açıklamıştı. Bu kararı sonrası nikah masasına oturan Anlı'ya dair hamilelik iddiaları ortaya atıldı. Düğününe dair bilgi vermeyen Anlı'nın Instagram hesabından takip ettiği bir hesap kafaları karıştırdı. dört ay önce evlenen Müge Anlı'dan kafa karıştıran hareket. yirmi beş Haziran tarihinde Şinasi Yüzbaşıoğlu'yla evlenen Müge Anlı, düğününü aile ve arkadaşlarının katıldığı sade bir törenle gerçekleştirmişti. Türkiye'nin en başarılı kadın sunucuları arasında yer alan Anlı, evlilik kararı sonrası magazin gündeminden düşmedi. Mucinli nokta J P G Bebek hamlesi. Mutluluğu gözlerinden okunan Müge Anlı için hamilelik iddiaları da ortaya atılırken, Anlı'dan şaşırtan bir hamle geldi. Anne nokta J P G Instagram sayfası üzerinden anne bebek sayfasını beğendi. Görenler ise, hamile mi sorusunu yöneltti. Öne çıkanlar, I Q'nuzu ölçecek zeka testi, otuz saniye içinde hangi tankın ilk önce dolacağını